Son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendinin ve çok kıymetli Yıldırım ailesinin hayratı olan, sayısız hayratlarından biri olan Refahiye Cami ve Külliyesi'nin temelini atmak ve aynı zamanda Refahiye'mizin ikinci etap TOKİ konutlarının anahtar teslim törenini yapmak üzere bir aradayız.
Cami-i Şerif'te iki yüz on dört konutluk üçüncü TOKİ yapılacak. Askerlik şubesi eski belediye binasının yerine otuz altı tane çok güzel daire, dükkanlar yapılacak. Vatandaşlara konut sağlanacak, belediyeye gelir sağlanacak. Hayırlı uğurlu olsun. Yine altı yüz hektarlık, altı bin dönümlük yeni bir şehir gelişim alanı çalışması başlatıldı. Ökülme'de yeni bir otogar yapılacak. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Canlı hayvan pazarı yapmaya belediye başkanımız karar vermiş. İnsanımızın yüzünde bir tebessüm oluşması bizim için dünyalara bedel bir mutluluktur. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.